Gayrimenkulde güvenli konut dönemi başlıyor. M H R Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı tarafından İstanbul Kurtköy'de hayata geçirilecek QFlats'in lansmanı yapıldı. Gayrimenkul projesi Corpus ve Quick Sigorta güvencesi altında baştan sona bina tamamlama sigortasıyla yürütülecek.
Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı şirketi İstanbul Kurtköy'de sigorta destekli güvenli konut modelini hayata geçiriyor. üç yüz kırk yedi daireden oluşan proje İstanbul'da düzenlenen basın toplantısıyla kamuoyuna tanıtıldı. iki bin yirmi yedi yılının Aralık ayında tamamlanması planlanan proje baştan sona bina tamamlama sigortası güvencesiyle yürütülecek.
Türkiye'nin ilk sigorta destekli güvenli konut projesi. Bir model olarak bu projeyi ortaya koyuyoruz.
Sigorta destekli güvenli konut modeli ile dirençli yapıların amaçlandığı vurgulandı. Türkiye'de ilk kez uygulanan bina tamamlama sigortasıyla kentsel dönüşümün ve yeni konut projelerinin güvence altına alındığının altı çizildi.
Bina tamamlama sigortası kişilerin onlara söz verilen tarihte, sözleşmede belirtilen tarihte müteahhitin ya da başka bir sebeple konutun teslim edilmemiş olması halinde bu konutun sigorta şirketi tarafından bitirilerek hak sahiplerine teslimini garanti altına alan bir sigorta türüdür.